Aa, bir kahveye ihtiyacımız var. Leman Hanım.
Anne. Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birlikte şehir dışına çıkmışsınız, öyle mi?
Evet, hazır Bulut da yokken iki günlüğüne işlerden kaçalım dedik. Dönüşte seni burada görmek sürpriz oldu.
Bulut'u kendim getirmek istedim. Fazilet de yukarıda odasında.
Fazilet kim?
Makbule Hanım nerede?
Ah, Makbule'nin işine son verildi. Bundan sonra Bulut'la Fazilet ilgilenecek. Sizin olmadığınız zamanlarda onun yanında kimin olacağı önemli, değil mi?
Nesi vardı Makbule Hanım'ın?
Bundan niye bizim haberimiz yok anne? Ayrıca böyle bir şeye ne gerek var? Bulut'u yoldan geçen herhangi birine emanet ettiğimizi düşünmüyorsun herhalde, değil mi?
Fazilet hem eğitimli hem de disiplinli biri. Mutfakta bir yardımcınız yok. Hadi bekarken aşçılar idare ediyordu. Ama şimdi aile sayılırsınız. Bahçe için, ev için, mutfak için yardımcılara ihtiyacınız var, değil mi?
Leman Hanım, Ferit de ben de özel alanlarımıza birilerini sokmayı çok sevmiyoruz.
Bunu zaten biliyorsun anne.
Tabii ailemiz hariç. Onların her zaman başımızın üstünde yeri var.
Düğününüze gelemedim. Çok rahatsızdım o zaman. Siz de biraz <laughs> acele ettiniz ama neyse. Kusuruma bakmayın.
Önemli değil anne. O tören zaten tamamen bir formaliteydi. Önemli olan bizim duygularımız. Biz imzayı zaten çoktan kalplerimize atmıştık.
Ne güzel.
Biz de nikahtan sonra sizin ziyaretinize gelemedik. Kusura bakmayın.
Merak etme Nazlı, annem o konuda bizim kusurumuza bakmaz. Malum benim işlerim yoğun. Bulut'un okulu başladı. Nazlı'nın restoranı haftanın 7 günü açık.
Olsun. Önemli değil. Yüz yüze görüşemesek de gönüller bir olsun. Ha, bu arada kaybettiğimiz zamanı tekrar kazanmak için bir süre sizinle yaşamaya karar verdim.